Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz şık, 6 parça gül seramik kahve, fincan ve tabak seti, 346 lira. Bayan, çiçek desenli günlük, yüksek bel sıkı tayt, 135 lira. Bayan, şık düz renk kadın moda omuz çantası, 230 lira. Çift kişilik çiçekli desenli yatak örtü seti, 288 lira. Paşabahçe, köşe markilik şeffaf kapaklı sürahi, 130 lira. Gurme döküm 7 parça tencere seti, 1669 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Korkmaz, elektrikli çay makinesi 3 yıl garantili, 1739 lira. Suya dayanıklı kumaş siyah okul sırt çantası, 499 lira. Ana, porselen 24 parça 6 kişilik, seramik yemek takımı, 1200 lira. Güral, porselen 24 parça 6 kişilik, bone yemek takımı, 1958 lira. Çift kişilik gri çiçek desenli 6 parça nevresim seti, 350 lira. Bayan, çiçek desenli saten şık pijama takımı, 132 lira. Bayan, yapay taşlı kemer modası, plastik yüksek bel kemer tanesi, 70 lira. Saplı, 4 parça seramik servis tabakları seti, 252 lira. Altın, desenli paslanmaz çelik tepsi, 320 lira. 120 santim boyutunda oturma odası giriş çekmeceli konsol masa, 700 lira. 16-18-20 santim boyutlarında çiçek eksenini emaye tencere, 715 lira. Katlı ayakkabı düzenleyici, 132 lira. Yuvarlak, temperli cam masası, 612 lira. Beyaz seramik kahve fincanı ve tabak seti, 612 lira. 26 santim boyutunda emaye cam kapaklı, kızartma tenceresi fritöz, 280 lira. Çiçek, baskılı nevresim takımı, 280 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Kütahya, porselen 18 parça, 6 kişilik bone yemek takımı, 1290 lira. Karaca, 8 parça tencere seti, 1650 lira. Granit, wok tava 28 santim boyutunda, 310 lira. 6 kişilik, 6 parça 14 santim boyutunda, porselen çorba kasesi tanesi, 76 lira. Şafır, üçlü kralı kek kalıbı seti, 389 lira.
10 parça, plastik saklama kapı seti, 175 lira. Çift kişilik yumuşak nevresim takımı, 290 lira. 3 adet emaye tencere seti, 532 lira. 12 adet plastik karıştırma kapaklı kase tanesi, 49 lira. Paşabahçe, altılı ayaklı şekerlik tatlı sunumlu kase toplamı, 490 lira. Hatırlı, porselen kahve fincan takımı, 415 lira. Bayanlar için silip günlük düz ayakkabı, 256 lira. Lastikli, düz çarşaf, 175 lira. Altılı, meşrubat bardağı tanesi, 115 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Emaye, yanmaz yapışmaz büyük boy pizza tepsisi, 180 lira. Bayan, yüksek bel sport tight, 224 lira. Hazneli, sıvı sabunluk mutfak banyo deterjanlık, 230 lira. Taç, granit 9 parça tencere seti, 1849 lira. Melance, üçlü yanmaz yapışma tava seti, 235 lira. Madame, Koko 6'lı çay bardağı, 103 lira. Etiketli, 6'lı megabay erzak saklama kabı seti, 260 lira. Neva, 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1150 lira. Erkekler için hafif yürüyüş ayakkabı, 242 lira. Kadın, zarif fitilli pijama takımı, 223 lira. Baharat kavanoz seti, 299 lira. Pazar arabası, 490 lira. Dantelli, kablosuz sütyen, 117 lira. Paslanmaz, çelik çaydanlık takımı, 303 lira. Standlı, yağdanlık seti, 290 lira. Moda, bayan omuz çantası, 253 lira. Emsan, bone yemek takımı 24 parça çeyiz seti, 2550 lira. Altılı, sarı çiçek el yapımı seramik, kahve fincan takımı, 375 lira. Lacivert, çaydanlık takımı, 510 lira. Olive, cam yağlık 750 mg kapasiteli, 230 lira. Emaye, salata kaseleri tanesi, 215 lira. Standlı, kaşıklı saklama kabı, 315 lira. Kek, pasta meyve sunum standı, 310 lira. Plastik, silimli sunum tepsi tanesi, 170 lira. Emaye, saklama kabı toplamı, 599 lira. Çam, kapaklı kavanoz, 79 lira.
Günlük, kadın omuz çantası, 512 lira. 2 adet, ekmek pişirme kabı yanmaz yapışmaz toplamı, 359 lira tanesi, 179 liraya. Yedili, acar mermer siyah altın baharat seti, 390 lira. Paşabahçe, borcam kırmızı kapaklı kare saklama kabı, 180 lira. Çay, kahve sunum tepsisi toplamı, 230 lira. Yataş, çift kişilik nevresim seti, 290 lira. Külü, paslanmaz çelik saklama kabı 17-19-21 santim, boyutlarında, 199 lira. Pamuklu, tek kişilik Atlantis lastikli çarşaf ve yastık kılıfı, 156 lira. 5 parça, lüks banyo seti, 179 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek seti, 990 lira. 26 santim, boyutunda döküm granit, pilav karnıyarık tenceresi, 398 lira. Düz renk, koyu yeşil polar battaniye, 210 lira. Mikrodalgada kullanılabilen kalça seti, 256 lira. Kütahya, porselen 18 parça yemek takımı, 700 lira. 6 adet, kahvaltılık çerezlik soslu kase, 130 lira. Kadın, siyah şık omuz çantası, 300 lira. Madame Coco sos tenceresi, 150 lira. Saklama kabı 3,5 litre kapasiteli, 75 lira. Çok amaçlı, bakliyat saklama kabı seti, 105 lira. Oval, ekmek kutusu 7'li set, 165 lira. 12 parça çay seti, 215 lira. Çiçek baskılı omuz çantası, 143 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 700 lira. Çiçek tasarımlı Türk kahvesi fincanı, 250 lira. Paşabahçe servis kasesi, 82 lira. İkili Kütahya porselen kase, 200 lira. 12 parça 4 kişilik yemek takımı, 595 lira. 4 parça 2 kişilik kahve fincan takımı, 100 lira. Ev dekorasyon için uygun çiçekler tanesi, 63 lira. 6 kişilik porselen, günlük servis sunum tabak takımı, 550 lira. Döküm 5 parça mini tencere tava seti, 530 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça